Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Grani ve Knights Treasure'ın hikayesinden bahsedeceğiz. Ana karakterimiz burada da söylediği gibi Grani. Ücretsiz olarak alabildiğiniz bir karakter. Ve hikaye de şu şekilde başlıyor. Kazimir'in uzak köylerinden birisi Devville'de haydutların sayısı çok fazla artmaya başlıyor ve oradan arkadaşlar, orada yaşayan insanlar yardım talebinde bulunuyorlar. Ve yardım talebini ise Rodos'tan Grani kabul ediyor. Polis olarak gelmeyi istiyor. Çünkü normal hiç kimse, yani Kazimir'in normal polisler oraya gitmek istemiyorlar. Hem uzak bir köy hem de gitseler de doğru düz para alamayacaklar. O yüzden diyorlar ki hani ne yaparlarsa yapsınlar. Ancak Grani oraya gitmek istiyor. Şimdi Grani bölgeye gittiği zaman da şunları öğreniyoruz. Bu köyde bir hazine olduğunu söylentisi olmuş. Ve bu yüzden bütün haydutlar bu hazineyi bulmak için yavaş yavaş oraya toplanmaya başlamışlar. Sayılar arttıkça da insanlardan daha çok yemek çalmaya, para çalmaya başlayınca insanlar dayanamayıp bir yerden sonra yardım istemeye başlamışlar. Bunu Carol denilen bir kızdan öğreniyoruz. Grani ile beraber çalışıyor bu Carol denen kız. Hatta o köyünde yeni başı olmuş diyebiliriz. Baş şef ya da şef diye de düşünebilirsiniz. Carol'la beraber Grani işte etrafı inceliyorlar. Bir yandan da hazinenin anahtarını alıp hazinenin yerini bulmaya çalışacaklar. Belli bir süre haydutlarla savaştıktan sonra Skadi ile denk geliyorlar. Şimdi Skadi de haydutlar arasında bayağı ünlü birisi. Zaten haydutlar Skadi'yi gördüğü anda toplanıp üstüne saldırmaya çalışıyor ama tabii ki bir güzel dayak yiyorlar. Skadi arkadaşlar Rodos'a katılmadan önce boş arazilerde geziyormuş. Olabildiğince denizden uzak arazilerde. Ve bu arazilerde gezdiği yerlerin arasında tabii ki Kazimierz bölgeleri de var. Haydutlar sürekli olarak Skadi'yi gördüğü zaman lan bunun kıyafeti güzel, hani çok parası vardır, silahı da güzel duruyor deyip Skadi'ye saldırıyorlar. Ancak her seferinde Skadi bütün haydutları yeniyor. Zaten hikayede Skadi'nin tek vuruşta kaleyi yok ettiğine dair söylentiler bile var. Büyük ihtimal doğru yani. Ondan sonra haydutların başları bu sefer Skadi'ye meydan okuyor. Lan bizden güçlü adam varmış deyip ona da dayak yiyorlar ve Skadi bütün haydutların arasında Terra'da ünlü olmaya başlıyor. Burada da yine haydutlar Skadi'yi gördüğü zaman ona toplu bir şekilde saldırıyorlar, kaybediyorlar. Ondan sonrasında Grani Skadi'yi görüyor ama Grani de Skadi'ye en başta yaklaşamıyor. Çünkü Rodos içerisinde arkadaşlar Skadi özellikle ilk geldiği zamanlar herkesten uzak tutmaya çalışıyor kendini. Görevleri falan her zaman tek başına yapmaya çalışıyor. Çünkü Skadi kendisinin hani felaket getiren birisi olduğunu düşünüyor. Yani diğer insanlar da benim yüzümden şanssız olacaklar, ölecekler korkusuyla insanlarla çok fazla konuşmuyor. Sadece çok basit yanıtlar veriyor, kısa kesiyor. Yani bir yere mi gidiyorsun, göreve deyip bitiriyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden hani Grani de Skadi ile çok fazla konuşamıyor. Bir de neden geldiğini bilmiyor bölgeye. Birkaç olaydan sonra pek önemli bir şey değil yani haydut dövüyoruz. En sonunda Grani ile Skadi anlaşıyor. Grani Skadi'ye neden geldiğini soruyor. Skadi diyor ki ben bir anahtarı almaya buraya geldim. Grani de insanlara yardım etmek için geldiğini söyledikten sonra beraber çalışmaya başlıyorlar.
Bunlar beraber çalışırken Big Bob denen bir tane adamla karşılaşıyoruz. Bu adam da bir haydutmuş. Yani normalde haydutları sevmiyor. O yüzden bize belli bir süre yardım ediyor, İnsanların parasını çalanları. Ama diyor ki hazineyi bulduğunuz zaman hazineyi kırışalım diyor. Çünkü bu para bana da lazım diyor. Siz yarısını köy için kullanın, yarısını bana verin diyor. Başta biz bunu kabul ediyoruz. Ondan sonrasındaysa Big Bob bizimle de çalışıyor. Bize haydutlara karşı yardım ediyor. Ancak bir yerden sonra arkadaşlar Big Bob bizle ayrılıyor. Çünkü haydutların bir kısmının Reunion denen hastalıklı örgütü için çalıştığını öğreniyor. Ve Big Bob da onlara katılıyor. Diyor ki ben de hastalıklıyım. Bunlar da hastalıklı. Hepimiz bir örgüt için çalışıyoruz. O zaman beraber olalım diyor. Beraber bütün parayı kendileri için almaya karar veriyorlar. Ve Big Bob bunun devamında tabii ki Grani ve Skadi'ye meydan okuyor. Big Bob bu olayları yaşarken bizimkiler de arkadaşlar hazinenin anahtarını bulmuşlar. Carol'la beraber hazinenin olduğu yere doğru gidiyorlar. Böyle bir mağaraya. Mağaranın girişini Skadi tutuyor. Carol da Grani ile beraber hazineyi bulacağı yere gidiyor. Ancak hazineyi bulmak üzerelerken tabii ki peşlerindeki olan Big Bob ve ekibi saldırıya geçiyor. Diyor ki o hazineyi bize vereceksiniz. Biz hastalıklı kişileriz. Bize yardım edecek olan bir organizasyon buldum. Reunion diyor. Biz onlar için çalışacağız diyor. Bizimkiler de Rodos'tan olduklarını söylüyorlar. Diyorlar ki hani Rodos da hastalıklar için çalışıyor. Gel bizim tarafımıza geç. En başta tabii ki kabul etmiyor, Reunion'un tarafındaki olan kişilerden dolayı. Ondan sonrasında savaşa tutuşuyorlar. Ancak Skadi'yi yenmek arkadaşlar savaşta neredeyse mümkün değil. O yüzden Big Bob ve ekibi kaybediyor. Ve hazineyi açıyorlar. Doğrusu hazineyi açıyorları çok kısa kesmeyelim. Şöyle oluyor. Hazineyi buluyorlar ama hazineyi direkt olarak açamıyorlar. Çünkü hazinenin anahtarına özel bir sistem yerleştirilmiş. Bunu Skadi fark ediyor. Diyor ki şu anda elde tuttuğun anahtarla direkt olarak hazineyi açma Carol diyor. Eğer açarsan o senin kanını emecek. Senin ırkından birisi olmazsa, yani Kuranta şöyle ata benzeyenler olmazsa bu sefer de hazine kendi kendine patlayacak, kendini yok edecek diyor. Carol da bu anahtarlık açarsa onu öleceğinin farkında. Diyor ki tamam o zaman ben hani köyüm için kendimi feda edeyim, bu hazine bize lazım diyor. Ancak Grani araya giriyor. Diyor ki Skadi diyor, bunu açtığımız zaman garanti bir şekilde ölecek miyiz yoksa bizden kan mı çekiyor diyor. Skadi de belli bir oranda kan çektiğini söylüyor. Ondan sonra Carol'un yerine Grani kendisi hazineyi açıyor ve bu şekilde hem Carol ölmüyor hem de hazineyi alıp köye dağıtmış oluyorlar. Yani Big Bob ve ekibi hiçbir şey alamıyor ama en azından bölgeden uzaklaşıyorlar. Bundan sonrasında ise arkadaşlar yine bu ikilinin beraber haydut avladığını görüyoruz. Zaten şu anda gördüğünüz resimdeki gibi. En sonundaysa Big Bob'un birine mektup yazdığını görüyoruz. Mektubun içinde şöyle diyor. Diyor ki hastalıkların gidebileceği yerin sadece Reunion olmadığını öğrendim diyor. Farklı organizasyonlar da varmış. Ve bu mektubu gönderdiği kişinin ise arkadaşlar Mudrock olduğunu görüyoruz. Yani Mudrock da bunu okuduğu zaman diyor ki yani bunun öyle olduğuna sevindim diyor. Çünkü Mudrock da bir yerden sonra Reunion'un yaptıklarını sevmemeye başlayan birisi.
Hastalıkların gidebileceklerin başka bir yer olması Mudrock'u da sevindiriyor ve hikayemiz bu şekilde bitiyor. Ancak genel olarak arkadaşlar bu hikayede zaten haydut pataklıyoruz. Yani çok fazla aşırı olayın olduğu bir şey değil. En başlarda Skadi'yi bulana kadar haydutlardan kaçıyoruz. Sonra Grani ile Skadi ile beraber haydutları pataklıyoruz. En sonunda da Big Bob amcayı dövüyoruz. Zaten oyundaki ilk ve hani en zayıf hikayelerden bir tanesi. Yani hikaye olarak zayıf demeyelim de maplerin güçsüz olduğu, çok fazla detayın olmadığı anlamında zayıf diyebiliriz. Bir yerden de Mudrock'un oyuna gelişini, ekleneceğini kanıtlayan eventlerden birisi diyebiliriz aslında. Çünkü o zamanlar Mudrock olmaması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da burada bitirelim arkadaşlar. Sizin aklınızda kalan eventle alakalı herhangi bir şey varsa yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.